Aynı Şara dün Rusya ile diyalog halinde olan Suriye bugün Amerika ile diyalog kurmaya başladı. Dün doğru yapıyor demiyorum. Ama bugün bir başka yanlış yapıyor, Amerika'ya sırtını dayıyor. Kime? Evini yıkana, harap edene, emperyalist emellere kurban edene sırtını dayıyor. Ve bugün Haydar Baş hocamıza, Hüseyin Baş, Başbey'e karşı çıkan kim? Kim? İşte bu, bu irade. Amerikancı irade, İsrailci irade. O zaman bu adamlar, kardeşim, bunu bedava yapmıyorlardır. Bunların da kendi adlarına az pahaya buyuruyor. Bizim Nas ne buyuruyor? Az pahaya dinlerini satarlar.
Evet.
Az pahaya dinlerini. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, kendi itirafları da öyle. Bakın bugün Türk milletinin anti-emperyalist duruşu Haydar Baş hocamızın Hoş Geldin Atatürk eseriyle yeniden şaha kalkmıştır ve Hüseyin Başbey tarafından takip edildi. Bu on Kasım münasebetiyle Mevlüt okutulsun okutulmasın tartışmalarını hep beraber gördük. Bir avuç insan. Bunlara kim cevap verdi? bir milyon iki yüz bin Türk milleti yedisinden yetmişe bu insanlara cevap verdi. En son Sayın Tayyip Erdoğan nasıl konuşma yaptı biliyor musunuz? O anma gününde, anma töreninde. İlk defa Sayın Erdoğan Mustafa Kemal Atatürk dedi. Hep Gazi Gazi der biliyorsunuz. Orada Mustafa Kemal Atatürk hakkında aleyhine konuşanların yanlış yaptığından bahsetti. Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar büyük bir lider olduğundan bahsetti. İnşallah aynı düşünceye, duygu düşünceye devam ederler. Çünkü A K P'nin de kendi içinde zikzaklar çizdiğini görüyoruz. Ama şu konuşmada şunu eleştireceğim. Dün bir toplu iğne yapamıyorlardı. Bugün bir top yapıyoruz dedi. Hayır. Bilakis Murat Bey de bunu yazdı. Mustafa Kemal Atatürk döneminde uçak yaptık biz. Uçağı ihraç ettik. Ve uçak motoru fabrikası kuruldu. E bugün işte e, Kaan uçağı yapılıyor. Yapılsın, çok güzel. Bizim bizim uçağımız. Ama bugün motoru için Amerikan ya el, el avuç açıyorlar.